Yani bir insanın artık bir elinde ayı bir elinde güneşi tutacak kadar başka bir hale evrildiğini görünce diyorsun ki ya bir dakika ya bir sakin olalım.
Şizofreni mi bu?
Yani yok, o düzeyde değil şizofreni, yani psikiyatrik bir hastalık olur ama yani neticede e, halk arasındaki tabiriyle biraz kibire dönüştürdü.
Kişilik bozukluğu.
O kibir, kendini beğenmişlik, kendini başka bir yere koymak, halktan uzaklaşmak, dostlarını ve arkadaşlarını terk etmek, kendisini adeta tövbe haşa Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi gibi görmek, Tanrı'nın ona bahşettiği bir takım vasıfları var sanrısına kapılmak, bunlar tehlikeli şeyler. Ben şimdi Ekrem Bey'in yeniden ayaklarının yere bastığını görüyorum. Çünkü Ekrem Bey şunu gördü: Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel olacaktır. Hatta bence Mansur Bey de her ne kadar Özgür Özel'le yakın bir ilişki içinde olsa da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları isminden bağımsız olarak zaten potansiyel bu ülkenin doğal lideridir, doğal yöneticisidir, doğal cumhurbaşkanı adayıdır. İster bunun adı Enver olsun, Bülent olsun, Ahmet olsun, Mehmet olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları çok doğaldır ki Cumhurbaşkanı adayı olacaklardır. Yani neticede Ekrem Bey de bunu görüyor.